Giresun'la devam edelim. Giresun'da veteriner adaylarından iyilik hareketi diyelim. Nedir bu iyilik hareketi? Ayrıntılarına bakalım. Onlar hayvanların tedavisi için seferber oldu. Hasta ve yaralı hayvanları üniversiteye getiren öğrenciler tedavi sürecine ön ayak oluyor. Öğrenciler bu sayede pratik yapma imkanı da buluyor.
Can dostları için harekete geçtiler. Akademisyenlerin desteğiyle özel tedavi çalışması başlattılar. Görüntüler Giresun Üniversitesi Alucra Turan Bulutçu Meslek Yüksekokulu'ndan.
Veterinerlikbölümü öğrencileri sadece ders işlemekte kalmıyor. Çevresinde gördüğü yaralı hayvanları bu noktaya getiriyor ve hocaları eşliğinde hayvanları tedavi ediyor.
Öğrencilerin başlattığı iyilik seferberliğine hocaları da destek veriyor.
Burada biz ilk muayenelerini yapıyoruz. Devamında da öğrenci arkadaşlarımız hospitalizasyonda, yani rehabilite sürecinde bu bir haftadan bir aya, 2 aya kadar sürebiliyor. Bu konuda da staj dönemiyle birlikte eğitim hayatlarında çok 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 yetenekli ve nitelikli olaraktan başlamış oluyorlar.
Veterinerlikbölümü hayvanların tedavisi ve rehabilitasyonu için tüm teknik donanıma sahip.
Birçok öğrencinin hayvan korkusu vardı. Hayvana dokunamayan bile arkadaşlarımız varken burada şu anda enjeksiyon yapımı, yara tedavisi, pansuman yapımında şu an hepsi de görevli olabiliyor.